Hepinize merhaba, ben Bernis. Bugünkü videoda şu konuya açılım yapmak istiyorum. İlişkisiyle ilgili artık umudu kalmamış olanlar için beklemeli miyim yoksa unutmalı mıyım? Bu artık bir bitiş mi? Umudumu kaybetmeli miyim tamamen? Bu konuya bir açılım yapmak istiyorum. Diyorum ki kolektif bilince videomu izleyen ve etkileşime geçen herkesin niyetine olsun. Beklemeli miyim, unutmalı mıyım dedim. Destemi kestim. Bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek. Şu anda gerçekten çok gergin ve umutsuz ve depresif bir ruh hali içerisinde olduğunuz çok ortada. Ve karşımızdaki kişi, yani aklınızdaki kişi sizinle giden ilişkinin sorumluluğunu almaktan birazcık kaçar şekilde davranıyor ve bu yük ona ağır geliyor. Biraz durağan, stabil enerjisi olan bir karakter. Yani size değer vermekle beraber sizin beklentilerinizi karşılayamayacağını düşünmüş ve bir süredir böyle kendisini geriye çekmiş. Biraz duygusal değil, rasyonel davranmaya çalışarak bir ara verme enerjisine girdiğini söylüyor. Aslında size olan duygularının hala devam ettiğini düşünüyorum bu kartlara göre. Hatta şöyle söyleyeyim, bu durağan enerjiyi ikili vakitlerde bozacağını, size bir adım atacağını hayırlı güzel müjdeli haberler kartıyla burada veriyor. Sizi çok mutlu edecek olan bir adımından bahsediyor ikili vakitlerde. Ve uzun bir süredir üzerine düşündüğü, muhakeme ettiği, istihareye yattığı bu ilişkiyle ilgili ne yapacağım sorularının cevabını bulmaya çalıştığı bir sürecin ardından karamsar da olsa ilişkiyi sürdürme konusunda üzerine düşenleri layığıyla yerine getiremeyeceğini düşünse de yine de sizi sevdiği ve değer verdiği için ayrılmayı göze alamayacağı ve tekrar adım atacağı bir sürece gireceksiniz diyor kartlar. Yani özleminin de çok yoğun olduğunu görüyorum bu arada. Ara verilme sebebi birazcık kendisinin işlerini ve hayat sorumlulukları yüzünden yoğun bir tempoda olması ve bir ilişkinin duygusal karşılıklarını veremeyişinden dolayı aranızda çıkan gerginliklerden kaçınmak olduğunu söylüyor kartlar. Bunun dışında uzun bir süredir muhtemelen görüşmüyorsunuz ve bu görüşülmeyen süreç içerisinde üçüncü kişi enerjileri de olmuş olmamış diyemem. Flörtleşmeler ve görüşmeler ve bir takım denemeler yapılmış. Fakat bu da sürdürülen bir ilişki gibi görünmüyor. Birazcık böyle duygusal anlamda boşluklara düştüğünde adım attığı bazı kişiler olduğunu, fakat bunların yazışmadan ve konuşmadan ve basit flört ilişkilerinden öteye gitmediği, gönlünde gerçekte sizin olduğunuzu söylüyor. Sizi çok üzerek ayrıldığınız için birazcık çekinerek de olsa size adımını atarken Böyle kaygılı bir şekilde atacak. Yani sizde hala karşılığı var mı? Onu reddeder misiniz? Veya işte hala onu seviyor musunuz? Bu tip düşüncelerle çekinerek bir adım atacak diyor. Ama bu adımı atmadan önce size elinde sağlam bir şeyle gelmek istediği için bir hediye, bir böyle gönlünüzü alacak bir jeste size daha önceden ilişkiniz süresinde vaat ettiği ve söz verdiği veya ortak olarak bir plan, yani mesela bir yere gitmek olabilir, bir şey almanız olabilir, birlikte ortak olarak karar verip de yapmayı düşünüp ama ayrılık sebebiyle yapamadığınız, yarım kalmış olan bir şeyin devamını getirmek ve tamamlamak adına bir hediye ile gelecek sizle. Örneğin, örnek olarak veriyorum, bir seyahate gitmek istiyorsanız onun biletini alıp gelecektir. Bir şey almak istiyorsanız direkt onu alıp gelecektir. Bununla ilgili en azından parçasını, bu gerçekleştirilmek istenen projenin bir parçasını hallederek gelecek. Kafanızdaki şüphelerle ilgili, sorularınızla ilgili tüm cevapları size vermeye hazır olarak gelecek diyor ve aşıklar kartımız da çıktı. Yani bu ilişki bitmiş değil, tamam diyemeyiz, hala devamı olacak diyor. Şubat ayı olabilir bu ikili vakitler bu arada. Hani çok yakın bir ikili vakit değil, asılan adamla vermiş. Birazcık ertelenebilir, ötelenebilir ve sabredilmesi gereken, beklenmesi gereken bir ikili vakit olduğunu söylüyor. Size olan sevgisi ve duygularından emin olduktan sonra size Şubat ayı gibi bir adım atıp gönlünüzü almaya çalışacak olan bir aklınızdaki kişi var. Bu ilişki henüz bitmiş demiyor kartlar. Umarım uyumlanmışsınızdır. Sorularınız için bana DM'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.